Bilmiyorum, tek kişi.
Ben bir tane alsın alsın.
İpos var mı? İpos var mı?
Abim buralara bir yerlere düştü.
Evler. Arkadaki evler.
Harbi mi? Hangi arkadaki var? İpos, İpos sana.
Alper'in abinin arkadaki evler var ya, şu evler diyorum lan, şu açık alan.
He. Nerede?
Tek mi?
Yok.
Su.
Su.
E ben neresi abi?
Abi araba sana geliyor, araba sana geliyor. Hey!
Ha geldi.
Yapma bak, yapma yapma yapma, bekle geliyorum.
Canı bir lan.
Abi sen de
Lan canı bir.
Dört iki lira, dört iki lira.
bana bir vallahi can.
Lan.
Nerede? Abi arkadaşına çekebilir seni.
Info topluyor.
Seni arkadaşına çekebilir bak. Ya
Boş ver gel ya.
Saldım.
bir salsana.
Lootumuzu yapalım bence.
Aynen, bence de lootumuzu yapalım beyler, gelin ya.
Kanka ben lütfen yaptım Cesu seni alıp gidecek mi? Cesu kanka seni alayım shelter'da lootlarız gel.
Alperen abi gel gel, boş ver gel. Ha. Tamam gel.
Bak
Sana info, infoyu vereyim mi size? Bak burada dolu.
Abi shelter'a gidelim tam orayı boş ver.
Ben salsana iki dakika şey yapayım.
Yarısı
Cesu bana güveniyor musun? Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
hiç yok.
Hadi hadi o zaman hadi.
Güvenmiyorum.
Kafalama sakın, adam var. Abi.
Gel gel gel.
Bombadayım. Bombadayım bombadayım Erdem bekle. Sus bir sus bir. Birisi mi var onun? Bombadayım sus.
Tek kişi lan bu. Çatı.
Çatıda.
Bekleyeyim sus.
İyisin çocuk, iyisin.
Sen bebeği.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş kanka.
Hadi gidelim hadi hadi hadi. Gel benim arabaya binelim gel.
Adamı ben adamı ben vurdum.
Bagisi var Cesur. Kimin bagisi lan bu?
Buggy'yi bana sal bana. Buggy'yi sal bana.
Bak benim, bak benim, bak benim.
Da bende yok.
Buggy benim kanka.
Yemek artı.
Bunlar kaç kişi? Kaç kişiler?
Ya gel çıktı mı lan?
Kaç kişiler? Kaç kişiler?
Çıkıyor lan. Çıkıyor çıkıyor.
Cesur'da, Cesur'da, Cesur'da,
Duyuyor mu?
dört at, dört at.
Cesur'da, Cesur'da, Cesur'da.
Abi be kullanıyorum ben şu an.
Watch out!
Burada burada burada.
üç al, üçü vereceğim, üç vereceğim götürürüm.
Al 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 üç ver. Al, lan al al şunu üç ver bana.
Awesome.
Nerede Yusuf?
Ha gel gidelim. Abi bagi bir de sal. Daha var. Gel.
Nerede kanka?
Oynuyoruz mu size?
Kafalıyor muyuz? Kafalıyor muyuz?
Aynen şu evleri kapalı ilk önce.
Kafalıyor muyuz?
Sana info vereceğim. Evleri kapalı.
Size geldik Yasuo.
Tamam.
Lan oğlum dur. Geleyim mi?
Arkam var arkam arkam bas bas bas.
Bana birer kere al.
Bas arkam arkam.
Araba geliyor, araba geliyor. Kafa geliyor, kafa geliyor, kafa geliyor, kafa geliyor. Kafa geliyor. Allah.
Orada orada.
Watch out!
Bir arkada buggy geliyor.
Durdu mu?
Dur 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 dur.
Marked a location. Watch out! Watch out!
Buggy gidiyor. Toros gel, Toros var. Bekle, Toros var. Nerede Toros? Toros var. Kafaladı buraya galiba. Kafaladı mı?
Ben de kanka, bana oynatsanıza.
Tamam. Evet evet burada burada adam burada.
Tepesini alacağım. Tepeye alacağım. Tepeye alacağım. Tepeye alacağım. Bekle, tepeye alacağım. Tepeye alacağım. Arkalayacağım onu, bekle.
Cesur sol sol sol.
Bekle, oynama, bekle. Kafa geldi.
Sola oturdu.
Kafa geldi, bekle. Bekle, kafa geldi, bekle.
Bak.
Size kafa geldi. Bekle dur.
Arabanın içinde, arabanın içinde, arabanın içinde. Arabanın içinde, tek kişi arabanın içinde.
Neden hangi abi?
Tek, tek kişi arabanın içi.
Çıktı çıktı çıktı.
Harbi mi? Tankın içinde mi? Tankın içinde mi?
Takip içi, takip içi aynen.
Arabaya çıktı çıktı.
Patlatın oğlum lan. Bot olabilir. Şey var ha. E, market vardı galiba. Market var mı? Kafa geldi, kafa geldi.
Çok iyisin.
Geliyorum.
Tamam çıktı.
Adam adam adam.
Ha, adam varmış.
Oğlum adam mı var?
Awesome.
Allah belanı.
Adam, adam varmış oğlum.
Nerede lan?
Abi salın bol bol. Bagi var, bagi, bagi
Bol bol smoke.
Bende beş tane var.
alın ha, bagi. Bagi alsanıza.
Lan hiç bombam yok. Allah belanı verir.
E, S on iki K var mı?
Bir alırım bu arada ya. Beş ay.
M dört var mı? M
Yani dört vardı var.
Vardı burada.
dört verseniz bana.
Veririm.
Watch
Gel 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 gel,
Veririm.
out!
burada M dört var.
Cesur.
I got supplies.
Yok yok. Ha var mı?
I got supplies.
Awesome.
Kanka hovercraft da var ya.
Abi ona ona gel.
Garajı bekliyorum, garajı vuracağım.
Cesur beni takip et Cesur. Beni takip et. Cesur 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 beni takip et gel.
Tamam. Geldim geldim. Doldu. Aa doldu. Evler dolu. Evler dolu. Evler dolu.
Bura boş. Bura boş.
Gel vururuz bunlara gel. Gel gel tepeye.
Vurur muyum?
Gel vururuz gel vururuz gel.
Tamam vurarım biraz.
Vururuz tepeye gel vururuz.
Yok. Bu evde dur, dur vuracağız.
Aldım seni.
Nakit lazım.
Abi Alperen abi evlere kapatsana. Abi evleri kapatar mısın?
Geldim geldim abim geldim. Filmi çektim ben geldim.
Evler.
Tamam.
Evler dolu.
Aynen.
Ben bir kişi gördüm, bir kişi gördüm.
Bir dakika bak.
Nerede infat?
Aa naklarım lan çocuğu bekleyin.
İki.
İnfat. Kaç kişi? Kaç kişi?
Gel gel gel.
Watch out!
Üç. Üç kişi. Üç.
Üç kişi mi? Üç mü?
Ne gözüküyor abi valla.
Cesur supportlarsın onu var ya.
Kafalama, kafalama.
Supportlarsın supportlarsın. Gel gel.
Patlatsana kanka.
Kapalıyorum. Kapalıyoruz.
Kulübe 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 kulübe.
İçeride.
Ve kapaladım. Ve kapaladım. Ve kapaladım.
Hakan. Bekle neytleyim. Neytleyim, neytleyim, neytleyim.
Kulübeden aç.
Neytleyim, neytleyim, dur neytleyim.
Kulübe son bir, kulübe son bir.
Helal helal.
Girme lan.
Bitti bitti. Bir doksan var. Yusuf bir doksan sever.
Alırım nerede?
Burada. Arkadaki nereden çıkıyordu beyler?
Bilmiyorum ki kanka.
Kime sıkıyor?
Garaj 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 garaj.
Vurabiliriz. Abi arabam yok.
Garaj kaç kişi bilmiyorum.
Beni biriniz alaydı.
Gel gel.
Oğlum hovercraft'a gelin.
Garajı direkt kapatsana. Direkt kapat ama temkinli oyna. Cesur zaten supportta bize.
Tamam.
Supportlarım git git supportlarım git supportlarım git. Beni biliyor bekle.
Gir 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 direkt gir direkt gir direkt gir.
Bekle support atamam bekle. Supportlayamam bekle.
Ben de kapatacağım ben bekle canım.
Supportlayamam. Canı yok helal.
Merhaba ya.
Helal.
Awesome.
Hey.
Watch out!
Şeyler var.
Arkam araba. Arkam araba.
Watch out!
Bizim evler ala bizim evler ala beyler. Eve, evimize gidelim. Evimize gidelim hadi.
Yusuf bizim Faruk Kırat'ı kaldırsana.
Tamam kanka.
Market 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 market.
Bizim evler bizim evler alanda beyler.
Gelsene şuraya.
Oğlum ben buradan bunları vururum lan.
Watch out!
Burası dolu mu? Ben dolu diye biliyorum.
Bizim evlere gidelim abi, bizim evlere.
Abi gelsene benimle. Benimle gelsene. Benimle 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 gelin. Buraya.
Bekle mermi çekmem lazım bekle.
Tamam kanka sen çek ben.
Sisle sisle ben alan çekeceğim.
Watch out!
Burası dolu ya herhalde.
Abi bizim buraya gelsene abicim.
Kanka daha çok kile ihtiyacım var o yüzden.
Şey, e, Yaso Yaso dinle takım dinle takım dinle haritaya bak takım haritaya bak haritaya bak haritaya bak.
Bak, baktım.
Şurası bak şurası komple dolu kanka yani.
Bakıyoruz bak.
Oradan adam gelecek. Şu tam çizginin ortasına adam gelecek. Tamam mı? Şeyden gelecek yani.
Doğru bu arada.
E, marketten gelecek.
Aynen kibir ama.
Marketten adam gelecek.
Üstümüz tepe var.
Şampiyonun tepesine çıkıyorum.
Haberiniz olsun.
Watch out!
Abi üstümüz tepe var. Onları vururuz ha. Arabaya alsana Rolex. Arabaya alsana.
Geliyorum geliyorum tamam aldım geliyorum.
Gelin mi size? Gelin mi? Gelin mi?
Gel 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 gel. Evde galiba.
Abi geliyorum dur. Yaso arkamız gelecek haberin olsun.
Okey okey canım.
Sağımız var. Şampiyon var. Evlerde birisi kalsaydı keşke. Evlerde birisi kalsaydı keşke.
Ya evler dolu. Evlere kapatma supportlayın. Buna dolu iki.
Watch out!
Buraya dolu. Atabilirsin bak kafayı.
Abi bekle. Bekle nak vereceğim. Bekle nak vereceğim. Bekle nak vereceğim. Bekle.
Bak verdim bak verdim. Oyna oyna oyna.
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 At kafayı Yaso gel.
Beni de al beni de al beni de al. Beni de al beni de al.
Neyse.
Rolex gitmen lazım Rolex.
Rolex gel bana. Rolex gel bana.
Tamam ben sana geleceğim.
Merdivende. Merdiven. Merdiven. Merdiven değil.
Rolex beni tutuyor. Rolex beni tutuyor. Rolex gel artık.
Merdiven var. Merdiven var. Çıkamıyorum, merdiven var.
Rolex tut. Çok iyi.
Ya.
Ya.
Lan nasıl?
Abi siz neredesiniz?
Ya. Of. Beyler ne yapıyorsunuz siz ya?
Ama abi sen abi şampiyonayı biliyorum da oraya açık mı oynanır Allah aşkına ya?
Harbi ben bombala bombala.
Yine canım yoktu. Dur.
Şey küçük odaya bombala. Küçük odaya.
Küçük oda küçük oda. O bomba.
At. Ya bak ya.
Kanka şampiyona var bak dikkat et. Sen de gideceksin şampiyonaya.
Sağda. Benim
Nak biri.
Helal.
Aa,
Şimdi oraya. Aynı anda gibi. Aynı anda gibi. Aynı anda gibi. Aynı anda.
Molotof atıyorum molotof atıyorum.
manyak mıyım?
Şu Lexi gider misin adamı? Lexi. Lexi.
Molotofun varsa atsana, molotofun varsa atsana bir şey at oraya bir şey.
Sağ.
Helal oğlum. Alan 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 beyler alan beyler alan.
Değil.
Dur drop oraya geç, drop oraya geç.
Tamam tamam candayım.
Şey gel sağdan bekle.
Bak drop'u sana.
Sağ, e, sağdan dolaş şu şurada bak şurada bekle sağ bekle.
Hayır kanka şurada şurada.
Sağdan.
Cesur.
Yelek çekiyorum bekle.
Tam infoladım ya bak.
Sağdan dolaş şuradaki bak şu duvar var. Aşağıda duvar var orada kesinler.
Kanka işte sana diyorum ama.
Ya da sen sıkma. Şu anlık sıkma. Şu anlık sıkma.
Bak Alperen abi. Bak Alperen abi alanda. Onlar arkaya atlayıp yol çizmeye çalışacak.
Sıkma sıkma.
Alperen abi alanda onlar arkaya atlamaya çalışacak.
Aynen aynen sıkma sıkma şu anlık değil.
Hadi oğlum.
Bak çıkıyor, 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 bak çıkıyor. Çıkıyor gördün mü? Bekle sıkma şimdi. Araba binince, araba binince. Vur onu. Vur onu.
Bak oyna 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 oyna.
Çok iyisin, kapalı orayı istiyorsan.
Oyna.
Oyna kapalı git kapalı.
Oyna.
Araba kapat.
Rolex seri. Arabanı al kafala.
Kapalı abi sende. Burada değil adam.
Abi ikinci katta aldı sesi.
Alt kata bak.
İkinci katta.
İkinci katta var. İkinci katta var. Kapalı. Bombalı orayı. Full bombalı. Full bombalı.
Konteyner içi, konteyner içi. Konteyner içi. Lan konteyner içi. Lan lan konteyner içi salak mısın?
Konteyner. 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 Bombalı. Rolex konteyner sol önünde. Ha, orada. At bombayı.
Rolex sen nasıl göremiyorsun onu ya?
Öldü. Vur onu.
Allah.
Allah'a şükür.